Kız arkadaşınızın işi gücü yok, tamam mı? Evlenmek istiyor, sadece evde yatmaya ama. Ya ev hanımı olacağım ben diyor.
Ama şimdi temizlik yapıyor mu? E, yemek yapmayı biliyor mu?
Evet.
Sen hiç kendi hizmetçi mi oluyorsun ama?
Sen, aynen abi.
Kardeşim hizmetçilik değil, ben evde yatmaya şey insan mı arıyorum? Eşimi, dostumu, kar- kardeşlerimi çağırırım, onlar yatsın evde paşa paşa.
Ama doğru diyor. Şimdi o kız bana böyle böyle şart koyuyorsa ben evde yatacağım şu bu. Ya git yani, ne yapayım? İş yapacağım desin, para getireceğim eve desin.
Abi yani. Ben gideceğim,
Hayırdır oğlum, sen karım çalışacaksın.
Sana bakacağım desin.
çalışacağım.
Ne?
Ne alaka?
Ne alaka, ne dedin abi?
Sen karım çalıştıracaksın.
Lan <laughs> çalışsın, niye çalışmasın oğlum?
Çalışmasın abi
Abi
Manyak mısın? Çok
yatsın.
çalışır karın, niye
güzel bir şey çalışmak kadın.
Abi ben ben eşimi seviyorsam, eşim beni seviyorsa abi yatsın evde.
çalışmasın bu arada? Kız arkadaşın çalışmak istiyor ve cidden istiyor bunun. Durumla alakası yok.
Tamam gitsin bayanların oraya çalışsın kalsın.
Bayanların olduğu yerde.
Niye bayan abi, bel- mesleği belki buna uygun değil kızın yapmak istediği.
O zaman çalışmasın.
Sen de çalışma.
Çalışmam para getirirse.
Ne işte bak, para getirmesi için ne yapacak?
<laughs> Tamam işte, eğer o havadan para gelecekse çalışmam abi.
Lan havadan niye para gelsin? Evlenenler havadan para mı geliyor ama?
Hayır bak sen diyorsun ki çalışma dedin.
Abi çalışmıyorsun, sürekli evdesin.
Sen ben, ben sana diyorum ki eğer bak kardeşim sen bana ne dedin?
Bak kendinle çelişiyorsun sen. Ne?
Ben sana diyorum ki havadan para gelirse çalışmam.
Tamam oğlum ama kadın da çalışabilir diyorum ben de sana.
Çalışsın diyorum ama hayır ama nasıl çalışsın?
Çalışması dedin. Bayan
Kadınların olduğu yerde.
Aynen
Ya
kuaförü şöyle böyle.
öyle, aynen öyle.
öyle iş mi olur abi? İstediği yerde çalışabilir ya.
Ne yani en basit ne olabilir?
Çok güzel bir mevkisi var. Güzel bir şirkette yönetici.
Prestij sahibi olmuş.
Ya kız
Olmaz abi, orada çok müdür var. Müdürlere sonra
Lan oğlum her yerde müdür var.
bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Kız yaklaşık, kız ya bir hedeflerle, bir şeylerle sen geliyorsun bir anda kızın bütün hedeflerini alıyorsun elinden.
Ne?
Hakkın mı bu senin?
Eğer bunu eğer bunu götürüyorsa gelsin, yoksa gelmesin abi.
Gelmez kanka, kusura bakma yani.
O zaman gelmesin kanka, ne yapayım, zorla mı sanki?
Gidersin köylü birini bulursun artık onunla.
Sanki kafasına silah mı dayıyorum?
Aa, köyler evde yatıyor mu?
Köylü halkın efendisidir be. Pis adam.
Hangi? Köylü mü kaldı milletin efendisi olan?
Evet.
Köylü milletin efendisidir sözündeki köylüler tarım yapanlar, bahçıvanlık yapanlar, buğday ekenler.
Tamam, yapmıyor mu tarım? Yapmıyor mu? Yapmıyor mu?
Kim ekiyor hani, nerede?
Dedem, babaannem buğday da ekiyor, tarım da ekiyor.
O yüzden mi buğday satışımız yok? O yüzden mi ülkenin ekonomisi bu kadar kötü? O yüzden mi tarımımız bu kadar kötü?
Ülkeye giriyor arkadaşlar, bu bir propaganda. <laughs>
Propaganda.